Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Sırakaya. Bugün sizlere çok güzel yeni bir videoda karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, video yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Azıcık daha çekebiliyor muyum ben bunu? Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce size açıklamam gereken bir şey var. Artık Minecraft'ı bilgisayarda oynuyorum. Azıcık da yaklaşayım klavyeye falan. Şeye. Bilgisayarda oynuyorum yani. Eğer fazla kasıyorsa bana söyleyin. Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım. Zaten bilgisayarım Windows 10'du. Şu an Windows 7'de, altta zaten anlamışsınızdır. Doğrusu pek belli oluyor mu bilmiyorum ama. Ondan sonra tamam hatırladım. <laughs> Bir an ne diyeceğimi hatırlayamadım. Minecraft'ın kendisinde oyun ayarlarında böyle bir tane şey varmış. Bir yer varmış. Orada yani şeyin kendisinde video çekebiliyormuşuz Minecraft'ın kendisinde. Onu bilenleriniz varsa yorumlara yazarsa gerçekten çok sevinirim. Çünkü telefonumdan çekiyorum. Ve bu ikinci denemem. Oha. Ay, sürekli çıkıyor ya diyeceğim. Yapışkan tuşlar mıdır nedir anlamadım ki. Neyse benim böyle bir tane evim var. Yani yaklaşık ben bu server'ı bayağıdır oynuyorum yani. Bayağıdır dedim de 1-2 aydan beri falan. Fazla olmadı ama Netherite zırhım, büyülü zırhım var. Netherite kılıcım var. Bir sürü şeyim var. Baltam var. Şöyle göstereyim. Netherite çapa, Netherite kürek, Netherite kazma, Netherite kılıç. Ve onun da deliğe geçer. Hadi bakalım. Bunun neyi varmış? Darbe biri var. İyi yani. O kadar fazla şey basmaya şey yapamadım. Çünkü zaten üstündeki zırhların enchantlarını daha yeni bastım. Hemen şöyle size göstereyim. Kurma 1, kırılmaz 1, koruma 1. Su adaptasyonu ve patlama koruması var. Şimdi arkadaşlar kuşumu aldım. Biliyorsunuz balığın videosunu da çekmiştim. Balığım hala duruyor. Kuşu da size gösteririm ama öncelikle size şu evimi tanıtayım.
Aslında evim bu kadar fazla büyük değil ama yine de yapıyorum. Birazcık daha büyütmeyi düşüneceğim. Burası benim odam. Dışarıdan daha demin görüşü görmüşsünüzdür muhtemelen. Şöyle bir açalım bunu. Buraların hepsi boş. Şu ikinci de boş. Buradan oraya hiç... Oo, yetişiyormuş. Burada işte bir iki aydan beri oynuyorum ya. Bir stack elmas artı 13 elmasım var. Bir stack artı 13 elmasım var. 4 stack artı 15 elmasım var. Bir stack tuğlam var. 16, 16, 2 bu. Bunu stack olarak mı geçiyor? İşte 2 stack şeyim var. Bunu şöyle şuraya koy. 2 stack ender pearl'üm var. Pearl'üm var. Evet. Netherite külçesim var. 13 tane. Bunları bulmak çok zoruma gitti. Ondan sonra end çubuğu var. Bunları da hiç anlamadığım bir şekilde Nether'da buldum. Ama sonra Nether portalını kaydettim. Orada bir tane evim vardı. Burada Netherite hurdam var. Buna bayağı fazla ama şimdi hiç onlarla uğraşamam. Evin ikinci katını daha yeni yapıyorum. Şu chest de boş. Ha, tamam. Şuradakilerin aynısı, bunların Ender chest ya. Aynısı orada var. Burası aslında acil durum çıkışı. Evin asansörüne dahi var. Yani asansörüne kadar dahi var. Biliyorsunuz yağmur ormanlarında yaşıyorum. Yani fark etmediyseniz de söyleyeyim. O yüzden bambu ve ip çok çıkıyor. Yani ipin neden bu kadar çok çıktığını bilmiyorum ama bambu çok çıkıyor. O yüzden acayip fazla çıkıyor. Sonra işte bu kadar eşya koştum. Orman ağacı fidanı. Bambu bak. Çalışma masası var burada. Açık mı? İşte böyle bir ton şey var. 56 tane büyülü altın elmalı kardeşim ya. <laughs> 52 tane camım var. 39, 64. O bir stack artı 39. Yani bir buçuk set var. Bir tane ipim var. İki stack artı 17 tane iskelem var. Deri botum var. İnce camım var. Burada 3 tane daha var. 3 tane daha da içtim. Cadı az kalsın beni öldürecekti. Ne biçim vuruyor. Sonra şurada odun steklerim var. 1 milyon tane odunum var. Bunları kasalı çok oldu. İşte daha çoğu da üstümde de gece oluyor yine ya. Yine gece oluyor ya. Delireceğim ben ya. Ne yapıyorsun sen orada? Limon. Bu arada arada bir limon falan diyebilirim. Neden? Çünkü kuşumun adı Limon. Biraz onu size göstereceğim. Bu arada azıcık daha şöyle öne alayım da. Tamam. Hatta hemen göstereyim ben.
Limon. Buraya bak. Böyle tatlı bir kuşum var. Bunun şeyini de yapacağım. Daha 2 aylık bir kuş. Dertli bir kuş, dertli. Abisi. Günde yarım saatle bir saat arası dışarı çıkıyor. Bir dakika. Şöyle ben bir elimi alayım. Gelecek mi? Gelecek mi? Gel. Allah gel. Ya gelsene buradan. Ya niye ısırıyorsun ya? Ha bu arada 2 aylık. Belki demişimdir ama şöyle. Ya uçma ya, uçma ya, uçma ya. Ah, ben oğlum geliyor. Çok zorluyorsun limon. Limon in aşağı. Limon aşağı in. İn aşağı demedim mi ben sana? Ben sana in aşağı demedim mi? Ben sana in aşağı demedim mi limon? Lan oğlum. Ya sen ne gıcık kuşsun ya. Dediğim gibi ayrıca tanıtım şeyini yapacağım. Videosunu yapacağım. Şu an bunu tavana çıkıyor ya. Müziğin üstüne çıkıyor. O kadar gıcık bir kuş ki. Ama 2 aylık. Isırdım bazıları çok fena ısırıyor ama çoğunlukla hiç acıtmadan ısırıyor. Böyle. Gel. Allah'ım ya Rabbim, sen niye benim üstüme çıkmak istiyorsun ya? Dönen çek o kuyruğu. Al işte. Bekle. Kafese girme zamanı limon. Sen bugün çok şımardın limon. Buraya çok çıktın sen bugün çok. Yaklaşık 1-2 haftadır benimle. Güzel de yaşıyor. Artık şey benimle değil. İsmim Beta'ydı şeyin ama balığımın artık süslü onun adı. Beta'nın adı. Neden süslü? Öyle koyduk. Neyse. Devam edelim biz oyunumuza. Bu arada oyunum birazcık kasıyor. <laughs> Biraz değil, bayağı kasıyor ya. Nedense bilgisayarım birazcık kötü yani. Ya bu arada ben şarkı açacaktım ya. Evet. Windows 7'nin bu özelliğini çok seviyorum. Kapat burayı. Üst katımı çok seviyorum ya. Üst kat çok güzel böyle. <laughs> He, bu arada bunlardan çok fazla buldum. Bunlardan buraya güzel bir tane ışıklandırma sistemi yaptım. Arada şunlardan koydum çünkü işte üst katta 1 milyon tane canavar spawn oluyordu. Şu an benim elim gözükmüyor. Şu elim gözüksün.
Evet şimdi. İnşallah bu telefonun daha iyi olur. Çünkü öyle olmasını <laughs> istiyorum. Telefon yeniden geçmek istemiyorum. Burada işte böyle güzel bir yerim var. Tabi buralarda da cam falan gelecek. Şimdi bugün bunu bitireceğim. Hadi bakalım. Bayağı iyi benziyor. Yani güzel olacak gibi geliyor. Limon. Ha bu arada limon çok obur. Neden böyle söyleyeyim bilmiyorum ama limon çok obur. O yüzden ben 5-6 kilo mu ne yeme aldı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Çok obur. Acayip obur. Ha bu arada belki fark etmişsiniz ama benim evim suların üstünde ve yerlerde cam var. Böyle yapmayı çok seviyorum ya. F5'te kendime bakmayı çok seviyorum. Size niye bu kadar çok karanlık görünüyor bir dakika. Diyorsam böyle oluyor. Ama neyse. Şuradan hemen bir su içelim. <laughs> Ben suyu buradan içiyorum böyle. İçemiyorum. Aman neyse boşver. Ben hemen malzemelerimi alayım şuradan. Üst katın tahtalık işleri bitti. Ha bu arada size göstermediğim bir iş, yani bir tarafı daha var ama onu da şimdi göstereyim zaten şu diğer taraflarda, şu taraflarda bir yerlerde o da. Şu incileri de alayım da belki lazım olur. Arada belki inci falan atarım da bilmiyorum, atma. Belki de. Burada da böyle hani böyle yaşlı babaanneleri falan oluyor şöyle böyle sandalyeler oluyor, oturuyorlar böyle. Yine burada şey yapıyor, yine de gazete okuyor ya, yine burada örgü örüyor. Ona gibi bir şey yapmaya çalıştım ama sanki benimki daha güzel oldu gibi. Baksana suya bakıyor. Evet, birazcık uzun video olabilir. Şu an 11 dakika mı olmuş oğlum? Ben 11 dakikadır konuşuyor mu? Abi bir dakika. O 11 dakika mı? Oha. Arkadaşlar bu maraton olacak gibi. Keşke ben bunu canlı yayın yapsaydım. Gelir miyiz onu da bilmiyorum ama neyse. Gelecek varsa canlı yayın açacağım ha. İşte buraya da ona da bir tane koydum. Boşta baya baya ışık kalıyordu. Neyse hadi artık ben konuşmuyorum.
Ha böyle şunu da söyleyeyim de. Şu an bilgisayarım aslında çok iyi, çok akıcı. Ama kameradan dolayı böyle ve ben birazcık yavaş oynamayı tercih ediyorum. Çünkü daha demin gördüğünüz 5-6 tane ne yanlış koydum ben, ne şamarlıyım ya. Yemin ederim valla. Hatırladınız mı? Liman da bize eşlik ediyor. <laughs> Herkes ol liman.
Sen klip yapıyorum arkadaş ya. Ben eğleniyorum işte, siz de eğleniyorsunuzdur. Hele bak hele. Şarkıyı değiştirelim ya. Ne açalım?
Yeni Cif Ultra Hijyen Alkol Bazlı Sprey.
Öf. Şu şeyi hiç sevmiyorum ya.
Merhaba güzel.
Hadi bakalım.
Acaba göremiyoruz. Böyle bir şey görünüyor neyse. <laughs> Yani telefondan çekiyorum öyle böyle şeyler. Aha. Evet, bilgisayar çökertmeye başladım sonuçta. Kapat bunu. İnşallah bilgisayar çökmez, şu an onu dua ediyorum. Oyunda kalıyor zaten. Neyse, yine de bence şu an çok akıcı gidiyor oyun. Şurada küçük küçük harflerim var. Onlar yarım blok. O halde yaptım. Ha, bu arada buradan İrfan'a çok teşekkür ederim. Şu an şu sesini bir kısayım. Muhtemelen şu an ben duyulmuyorumdur ama buradan İrfan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ne oluyor lan? Ana. Oyun bozuldu. Hello, ne oluyor? Aa, masum gitti. Lan tıkla şunu, tıkla. Hay ben böyle şimdi. Bununla mı oynayayım ben yani? Ama bilgisayarı bozdum sanırım. Yok yok, bozulmadı değil mi? Yok. <laughs> Olaya bak. Öyle. Tamam dur, bunu aldım. Ama olmadı. Evet arkadaşlar. Sanırım videomuz bu kadardı. Şu an yo değilmiş.
Bunu kullanıyordum, buna geçtim. Her zaman genellikle ikinci mouse'umuz olsun. Evet, ne diyordum ben? Buradan İrfan arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Minecraft yüklememe o yardımcı oldu. Bilgisayara <laughs> format attık. Ondan sonra bir de ben kendim yükledim. Yine de çok sağ ol İrfan. Sonra başka ne diyeyim? Bir şey var mı? Bir şey var mı? Var. Ne var? Ne var? Ne var? Ya bu arada burada ben arada arkadaşlarımla server'a giriyoruz. Arkadaşım uyumuyor. Bir yere bile uyumuyor. Üst kata çıkıyor. Üst katta sanki ne varsa. Ben de buradan şöyle şurada yatıyorum ben. Burada yatıyorum bildiğin. Burada yatıyorum. Onu böyle böyle izliyor. İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. En son camları falan kırıp buraya geliyor. Arkadaş yani tamam in çık in çık da asansörü de kırıyor bu arada. Şuradaki camları falan da kırıyor. <laughs> Baya baya çıldırıyor yani. Neyse videomuz bu kadar olsun. Yarım saatlik video oldu neredeyse. 20 dakika abi. Ben bunu yükleyeceğim. Çok zorluk çekeceğim. Çok ama çok zorluk çekeceğim. <sighs> Ya bu arada parkur videosu gelsin mi yakında? İstiyorsanız söyleyin. Çekebilirim yani. Benim için sorun olmaz. Tabi yapabilirsin bak. İsterseniz kendiniz bana parkur da gönderebilirsiniz. Yani siz bilebilirsiniz. Ben niye böyle konuşuyorum? Delirdim sanırım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu videoya 2 like istiyorum. 2 like. Ya 2 like ya. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Daha bitirmeyeceğim. Böyle kalacağım ben böyle. Ha neyse ya. Şöyle kendinize iyi bakın. Minnoş gel. Sen de görüşürüz de. Hele. Oğlum 3. ayına gideceğim, böyle ısırılmaz ki. Aa! Ne yapıyorsun sen ya? Döveyim mi seni? Döveyim ben seni. Elini şu an güreş yapıyor elimle. Ha böyle bir muhabbet kuşunuz varsa elinizi ısırdığında elini çekmeyin. <laughs> Yoksa direkt ısırır. Ayıktın ama bu sefer. Neyse kendinize iyi bakın. Şunu da çekiyorum vallahi. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.